3'müş. Buradaki önemli notumuz, küçük küçük parçalardan büyük bir parçaya gidiyorsak soru ekok sorusudur. Bu önemli. Sorunun kenarına mutlaka bu notumuzu yazıyoruz. 5'erli, 6'şarlı ve 8'erli saydığımızda 3 öğrenci arttığına göre 5, 6, 8'in ekokunu buluyoruz. Artan 3'ü ekliyoruz. Ve demek ki bizim okulun öğrenci sayısı en az 123 olabilir diyoruz. Yazdınız mı gençler? Yazan arkadaşlarım 39. örneğimize baksın. Onu da çözeceğiz. Evet, 39. örneğimize bakalım arkadaşlar. Bir firma boyutları 72, 120 olan dikdörtgen şeklindeki futbol sahası var. 72'ye 120'ymiş. Bu futbol sahasını yapay çimle kaplayacak. Bu iş için eş ölçülü olacak şekilde en az kaç adet kare şeklinde çime ihtiyaç vardır? Şimdi arkadaşlar 72 ve 120 olan bu futbol sahasını biz kare çimlerle kaplayacağız. Yani büyük bir futbol sahasını küçük küçük çim parçalarla kaplayacağız. Dolayısıyla bu soru arkadaşlar EBOB sorusudur. Büyükten küçüğe geçiyorsam soru EBOB sorusudur. Bunu unutmayalım. Ders kitabımızda sayfa 103'teyiz. Büyükten küçüğe geçiyorsak EBOB sorusudur. Şimdi bakın bir önceki soruya baktığımızda en az lafı vardı, ekok sorusuydu. Şimdi bu soruya bakıyorum. Gene en az lafı var ama soru ne sorusu? EBOB sorusu. Demek ki en az en çok bizim için belirleyici bir kelime değildir. Öyleyse 72 ile 120'nin arkadaşlar ben EBOB'unu bulacağım. EBOB'unu bulurken ortak bölen önemli. Her ikisi de 2'ye bölünür. 36, 60. Her ikisi de 2'ye bölünür. 18, 30. Her ikisi de 2'ye bölünür. 9, 15. Ve her ikisi de 3'e bölünür. 3.
ve 5. Artık 3 ile 5 aralarında asal olduğu için daha başka böleni var mıdır diye araştırmıyorum. EBOB'a baktığım zaman arkadaşlar 2 üzeri 3 çarpı 3'ten 24 olduğunu görüyorum. Şimdi bakın bunlar metre, 72 metre, 120 metre. Tavuğun yumurtasından civciv çıkacağına göre bizim de bu metrelerden metre çıkacak. Bunlar boyut da arkadaşlar, bakın boyutlarıydı. O zaman bu da boyut. Peki bulduğun boyut neyin boyutu? İşte o kare parselin boyutu. Yani eş ölçülü kullanacağın kare çimin boyutu. 72'yi 24 24 parçaladığın zaman kaç parçaya ayırırsın? Bak burada görünüyor. 3 parçaya. Demek ki biz bunu şöyle 3 parçaya böleceğiz. 120'yi 24 24 böldüğün zaman 5 parçaya ayırabilirsin. Şöyle 5 parça. Şimdi kaç tane arkadaşlar çim parçası oldu burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. Şimdi cevap 15. Ama her zaman böyle parçalayıp da söyleyemeyeceğim büyüklükte olabilir. İşte o zaman ben bunların alanlarını kapladığım için alanlarını oranlarım. Yani 72 çarpı 120 bizim futbol sahasının alanıdır. 24 çarpı 24 kullanacağım çim parçaların alanıdır. 72 ile 24'ü sadeleştirdiğimde 3, 120 ile 24'ü sadeleştirdiğimde 5, 3 kere 5'ten 15 tane çim parça kullanırım diyebilirim. Yazdınız mı arkadaşlar? Var mı anlamadığımız, takıldığımız bir yer çocuklar?
Yok hocam.
Evet. Tamam. O zaman yazan arkadaşlarım bir sonraki soru 40. soruya geçsin. Lütfen yazın. Yazmadan öğrenmek zor olur.